Merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yeni Medya Araştırma Dizaynı dersimizde SPSS'e devam edeceğiz. SPSS veri setimizden bir takım işlemler yapmıştık. Bugün de veriler normal dağılıyor mu? Normallik testinden bahsedeceğiz. Veriler normal dağılıyor mu ne demek? Önce onu açıklayalım. Bir veri setimiz var. Diyelim işte 300 küsür kişiye uyguladığınız bir anket ve ölçeğiniz var. Bir takım analizler yapmanız gerekecek. Frekans analizini bahsetmiştik. İşte bir n sayısı ve kaç kişi, kaç sorusuna cevap arıyorduk. Örneğin kadın ve erkek sayısı ne, yüzde kaç gibi. Bu testlerden sonra bir adım ilerisi nedir? Bir takım karşılaştırma, fark testleri, bir takım analizler. Parametrik ve non-parametrik olarak ikiye ayrılan testlerden hangisini nasıl karar vereceğiz? Bu çok önemli. Öncelikle veriler normal dağılıyor mu sorusuna cevap aramamız gerekiyor. Veriler normal dağılıyorsa parametrik testleri uygulayacağız. Bunlar neler? Örneğin t-testi, örneğin varyans analizi gibi bunları açıklayacağız diğer derslerimizde önümüzdeki haftalarda. Eğer veriler normal dağılmıyorsa diyeceğiz ki biz non-parametrik testlere ihtiyacımız var. İşte ANOVA yapalım veya MANOVA yapalım gibi. Yani bir karar verme aşamasındayız ve normallik testi bu anlamda önemli. Veriler normal dağılıyor mu sorusuna bugün cevap arayalım. Evet, bir veri setimiz vardı. Şimdi buraya bakalım. SPSS üzerinden anlatmaya devam edelim. SPSS veri seti, geçen haftadan aşina olduğumuz bir veri seti bu. İlk dersimizden bu yana üzerinde çalıştığımız, hatta hatırlayalım Variable View'da verileri girmiştik. Fakülte, bölüm, cinsiyet, yaş. Burada label analizlerde görülüyordu. Olmasa da bir hata vermiyordu. Values bir kadın, iki erkek, yani hangi değeri ne olarak kodladığımız. Bu veri tanımlama kısmını biliyoruz ve measure'ları anlatmıştık. Nominal yani ayrı ayrı kadın erkek gibi, yani birbirine bağlı olmayan artan azalan değerlerde ise nominal veya artan değerlerse ordinal, işte artan ne olabilir? Günde kaç saat sosyal medya kullanıyorsunuz? İşte 1 saatten az, 1-3 saat, 4-6 gibi, hani artan değerlerde böyle bir kategorik bir değer varsa, değişken varsa ordinal, scale de ölçülebilir. Yani ölçek verileri, ölçeğin maddeleri, madde toplamları scale olabilir diyebiliriz. Evet, burayı hatırladık. Bizim data setimiz bakacak olursak, yani veri setimiz 300 küsür kişi, yani 314 kişi. Bir takım analizler yapılabilirdi ilk aşamada. Ne yapmıştık? Analyze Descriptive Statistics'ten frekans bakmak. Frekans işte kadın erkek oranı, kaç kadın kaç erkek var, yüzde kaç gibi, kaç sorusuna cevap ararken veya ne sorusuna cevap ararken ulaştığımız bir seçenek frekans. Cinsiyet nedir? Sağ tarafa atıyorduk. Statistikten eğer yüzde istiyorsak ilk seçeneği işaretleyebiliriz. Ortalaması bazı değişkenler için uygun olabilir. Mesela ölçek maddesi, ortalama acaba kaç gibi. Cinsiyet değişkenine gerek yok. Standart sapması. Bakın Analyze'dan yaptığımız bir işlemde buydu. İşte frekans bakmak. Şimdi bunun bir adım ötesi nedir? İşte normallik testi. Bizim asıl şu anda ihtiyacımız olan geldiğimiz noktada fark testleri. Yani fark testi ne demek? Fark testi mesela sosyal medya bağımlılığı cinsiyete göre farklılaşmakta mıdır? Bunu nasıl soracağım? Yani nasıl analiz edeceğim? Kadın veya erkek değişkenine göre acaba bağımlılık puanı fark ediyor mu? Veya yaşa göre fark ediyor mu gibi artık fark testlerine bakmaya başlayacağım zaman hemen işte compare means'e gelip t-testi yapayım değil. Bundan önce yapmam gereken şey normallik testi olacak. Çünkü burası parametrik testlerdir. Eğer veriler normal dağılmıyorsa bu yaptığımız işlem doğru olmaz. Mutlaka verilerin normal dağılması lazım. Dağılmıyorsa non-parametrik teste gidip işte cinsiyete, yaşa göre bağımlılık puanı fark ediyor mu ya buradan bakmamız gerekecek. Dolayısıyla bugünün konusu arkadaşlar Analyze, Descriptive Statistics'ten Explore. İsterseniz not alın bunu. Normallik testi nereden yapılıyormuş? Analyze, Descriptive Statistics, Explore. Explore daha önce attığım için değişkenler yer alıyor. Burayı temizleyebiliriz aslında. Shift ile seçerek tekrar sol tarafa atayım. İlk açtığımız zaman penceremiz bu. Şimdi arkadaşlar 41 maddelik sosyal medya bağımlılığı ölçeğimi girdim. Her bir maddesi normal dağılıyor mu diye bakabilirim. SM1'i tıkladım. Geliyorum SM41'e kadar. Shift ile seçebilirsiniz. Sağ tarafa atıyorum. Ölçeğin tüm maddelerini attım. Bu arada faktör listede bir şeyler atabiliriz. Mesela kategorik değişkenler, bağımsız değişkenler dediğimiz cinsiyet gibi bir kategoriyle sınırlı olan veya yaş olabilir eğer kategorikse veya günlük sosyal medya kullanım süresi gibi ama bizim şu anda amacımız farka ya da faktöre bakmak değil. Amacımız şu anda verilerim, yani ölçekteki maddelerdeki değerler normal dağılıyor mu? Bu da bağımlı değişkenler oluyor. Bakın dependent list, yani Burada kategorik değişkenler değil, daha çok puan türü değişkenler ve kişiye göre değişen değişkenler sorgulanıyor. Evet, tüm maddeleri attıktan sonra sağ taraftan bakalım butonlara ne diyor. Statistikten descriptive'ini versin mi? Yani medyanını, ortalama mean değerini versin mi? Bu zaten otomatikman işaretli oluyor. Geçebiliriz. Plots. Burası önemli. Şimdi normallik testi yapıyorsak ilk aşamada belki tikli gelmeyecektir. Burada normality plots with test, yani normallik testini işaretlemem gerekiyor. Yine tiklere bakacak olursak şunu kaldırabilirim. Histogram grafiği önemli. Yani normallik testine bakarken bir takım test ve analizlerin yanında bir de histogram grafiklerini okuyabilmemiz gerekecek. Histogram ve normallik testi, bakın iki şey burada işaretli olacak seçenek. Continue diyelim. Evet, options'ı da bu şekilde geçebiliriz. Şimdi OK diyorum. Evet, biraz bekliyorum. Birkaç saniye burada bir gelmiyor gibi gözüküyor. Fakat şu an işlem yapıyor. Birazdan gelecek. 41 madde olduğu için sanıyorum ki biraz uzun sürüyor olabilir. Şimdi gelen tabloları ve grafikleri okuyacağız. Normallik testi için nelere bakılması gerekiyor onu anlatacağız. Evet. Normallik testinde bakın şimdi neler geldi. SM1 yani ölçeğin 1'den 41'e kadar olan maddeleri eni görüyoruz. Her bir maddeyi 314 kişi doldurdu ve %100 doldurduğunu burada görebiliyoruz. Bu tabloyu geçelim. Evet, descriptive tablosuna bakacak olursak her bir madde için, burada 41 madde, uzun bir tablo. 1-2 madde hani üstünden okuyabilelim. Şimdi nelere bakacağız arkadaşlar? Mean değeri, yani her bir madde için mean 2.95'miş. Mesela bu nedir arkadaşlar? Ne demek bu? Ölçeğin birinci maddesini kullanıcılar nasıl cevap verdi? 1 ile 5 arasında puanladılar. 1 hiç katılmıyorum. 5 tamamen katılıyorum. Yani beşli Likert türündeki bir ölçekten bahsediyoruz. Ve 1 ile 5 arasında bir ortalama, işte 3'e yakın bir değer çıkmış. Medyan tam ortası, yani 1 ile 5'in tam ortası 3. Eğer bir ipucu vereceğim şimdi. Mean yani ortalama değerle medyan yani ortanca değer eğer birbirine yakınsa, çok uzak değilse veriler normal dağılıyor'a bir ipucu oluyor. Çok uzaklaşmadığı bize bir ipucu sağlıyor. Hemen ikinci madde. Bakın bu ortanca yani 3'e biraz daha yakın 2.98, yani yine verilerin normal dağıldığını işaret ediyor. Ama tamamen böyle tespit etmiyoruz. 2.80, bakın 41 madde bu şekilde, bazıları biraz daha uzaklaşmış.
Evet, böyle bir tablomuz var. Şimdi ilk önce bakılan şey normallik testinde burası değil. Bu ikinci bakacağım yerde. Aşağıya bir gelelim. İlk bakacağımız yer şu aslında. 41 maddeyi geçiyoruz. Evet. Test of Normality. Şimdi normallik testi sonuçlarına baktığımız zaman iki tane test türü var. Bir Kolmogorov-Smirnov, diğeri de Shapiro-Wilk. İki testin sonucunda aslında biz burada P değeri dediğimiz, yani significant, bu değerin anlamlı çıkmasını beklemiyoruz. Eğer burası 0.05'in altındaysa anlamlı demek biliyorsunuz. P değeri dediğimiz yani 0.050. Eğer bu değer o değerden küçükse, 0.05'ten küçükse anlamlıdır. Anlamlı. Anlamlı olmasını istemiyoruz. Anlamlı demek aslında veriler normal dağılmıyoru gösterir. Veriler normal dağılıyorsa burası anlamlı çıkmamalıydı. Evet, ama şimdi birkaç şeye bakacağımızı söylemiştik. Sadece buraya bakıp her iki değeri de anlamlı çıktı, veriler normal dağılmıyor diyemeyiz. Birinci bakacağımız şey bu. Şimdi neye bakalım o zaman? İkincisi, acaba veriler normal dağılıyor mu? Hala test edeceğim yer. İkinci tablo burası. Evet, az önce demiştik ya ortancayla mean değeri birbirine yakın olursa bir ipucu. Evet, yakın. Evet, hemen şimdi şuraya bakacağız arkadaşlar. Burada iki tane değer var aslında. Bir skewness ve kurtosis değeri, yani çarpıklık ve basıklık değeri diyoruz biz buna. Yani çarpıklık değerine baktığınız zaman nokta, evet, 203, yani 0.203. Ne demek bu? Şimdi arkadaşlar çarpıklık değeri eksi 1,5 ile artı 1,5 arasında değişiyorsa normal dağılıyor, kabul edilebiliyor veriler. Tekrar söylüyorum. Çarpıklık ve basıklık dediğimiz bu iki değer eksi 1,5 ile artı 1,5 arasında değişiyorsa veriler normal dağılıyor, kabul edilebilir ve histogram grafiğiyle de destekleniyorsa, bakacağız birazdan grafiğe de. Yani az önceki anlamlı çıktı, hemen non-parametrik test uygulayalım gerek yok. Bakın burada kaç çıkmış? Mesela madde 1 için konuşalım. Çarpıklık değeri 0.203, yani evet sıfıra yakın mı? Aslında diğer bir soru da o. Sıfıra yakın mı? Evet. Eksi 1,5 ve artı 1,5 arasında mı? Evet. O zaman uygun.
Diğer basıklık değerine bakacak olursak o da eksi işte 0.390. Bu da arkadaşlar uygun oluyor. Dolayısıyla bu iki değer eksi 1,5 artı 1,5 aralığında. Eğer diğer maddeler de bu şekilde çarpıklık ve basıklığa sahiplerse, ki öyle görünüyor. Çünkü 0 nokta, bakın virgül bu demek. Bu anlamda şu an parametrik test uygulayabilirim diye düşünebilirim. Diğer maddelerde benzer sonuçlar vermiş arkadaşlar. Hepsini tek tek baktığınız zaman bütün bağımlı değişkenler o aralığa uygun. Diğer bakacağımız birkaç ipucu hemen bahsedelim. Şimdi standart error, yani şu hata sütununa baktığınız zaman çarpıklık değerinin hemen yanında bakın. Bu değeri 2 ile çarptığınız zaman şu değerden büyük olması gerekiyor. Soldaki değerden, yani çarpıklık değerinden. 2 ile çarpın, büyük. Yani burada da bir sıkıntı yok. Buradaki error değerleri de iki katını aldığımız zaman 2 ile çarpıp normal bakın çıkan değerlerden büyük olmasını da bekliyoruz. Bu da uygun. Dediğimiz gibi aralığa da uygun. Bu aralıklar farklı kaynaklarda farklı verilebiliyor. Bu çok şaşırtmasın. Yani bazıları da işte sıfıra yakın olsun. Evet. Eksi 1,5 artı 1,5 diyen var. Evet. Bazıları da eksi 1.96 ile artı 1.96 arasında çıksın der. Yani yaklaşık eksi 2 ile artı 2 arasında. Yani aralığı ne kadar geniş tutarsanız işte normalde o kadar da uygunluk aslında sağlanıyor diyebiliriz. Bütün değerler bu şekilde yorumlanabilir tabloda. Dolayısıyla bu verilere biz parametrik testler yapabiliriz. Normal dağıldığını varsayabiliriz. Hemen histogram grafiğine de bakalım. Evet, bu tablo anlaşıldı sanıyorum. Her bir madde için çarpıklık ve basıklığı bir göz atacağız. Normalliğin anlamlı çıkmaması daha iyi olurdu ama çıkmış. Ama dediğimiz gibi burası anlamlı diye hemen yorum yapmayıp hemen yukarıdaki tabloyla birlikte değerlendirdik. Histogram grafiklerine bakalım. Burası normal dağıldığı zaman arkadaşlar bir tepe noktası olur ve çan eğrisi gibi düşünebilirsiniz. Yani şurada aslında bir eğri de koyulabilir. Şöyle gelip bir tepe noktası yapıp tekrar iniyor. Bu ne kadar böyle normal bir şekilde çan sisteminde gözükürse verilerimiz o kadar normal dağılıyor diyebiliriz. Çok normal mi? Değil aslında ama işte uyumlu olduğunu söyledik, uydurmaya çalıştık. Çok fazla anormal bir değer de değiller çünkü.
QQ plot testine baktığımız zaman bakın bir normal dağılım eğrisi göreceksiniz. Normal dağılım eğrisinden çok uzak değil verilerimiz. Yani buradaki histogram grafik ve QQ plot grafiği ile de destekleyebilirsiniz sonucu. Bu beklenen, bu da gözlenen. Yani gözlenende de böyle saçılması gerekiyor. Yani normal dağılan veriler dağılmış bir şekilde mi? Evet. Şunu da bir gösterelim. Evet. Bu grafiği de arkadaşlar şöyle yorumluyoruz. Baktığımız zaman bir orta nokta var. Orta noktadan uzaklıklar, yani şu iki farklı bakın kareye bakın. Mesela birbirine boyut olarak yakın. Ve şu aralıklar, yani baktığımız zaman düz çizgi şeklinde olan yerler üstteki ve alttaki eşit mesafede. Yani bu mesafeler bazı maddelerde muhtemelen bozulacak. Birazdan göstereceğim. Mesela bunlar da eşit. Bu güzel bir madde mesela. Normal dağılmış SM1. Bazı maddelerde orası şimdi daha bozulmuş olacak. Bakın bu ikinci maddeye bakalım. İkinci madde için farklı bir grafik. Yani hepsi çok normal dağılmasını beklemiyoruz. Bakın saçılma şeklinde. Burada da baktığımız zaman mesafeler eşit. Mesela uygun olmayan bir madde de bulacağım. Bakalım 41 maddeden. Evet, mesela bu arkadaşlar. Bu farklı, yani hepsi aynı değil. Bakın buradaki mesafe çok yüksekken alttaki mesafe yok. Yani bu mesela biraz daha sıkıntılı bir madde. Yani normal dağılmamış gibi görünüyor. Şimdi arkadaşlar böyle 41 maddeyi tek tek hani inceleyebilirsiniz. Evet, ne yaptık? Şimdi bir kapatalım. Evet, veriler normal dağılıyorsa gelip normallik test, yani normal analizlerimi yapabileceğim. Bu neydi? Parametrik testlerdi. Parametrik testler baktığımız zaman compare me'nin içerisinde T testi. İşte haftaya bunları detaylandıracağız. Neleri anlatacağız mesela? Önümüzdeki hafta arkadaşlar T testi, One Way ANOVA yani varyans analizi ve bunlarla ilgili analizleri anlatacağız. Genelde T-testi iki kategorik değişken varsa kullanacağız. Cinsiyet gibi veya işte evet hayırlı seçenekler gibi. İkiden fazla, üç ve fazla seçenekli kategorik değişkenlerde varyans analizine gideceğim. Ama buradaki bütün testleri kullanabilmem için verilerimin normal dağılıyor olduğunu kabul edeceğim. Genelde makalelerde de yazar, fark edersiniz. Verilerin normal dağıldığı kabul edilmiştir der ve bulgulara o şekilde devam eder. Yani parametrik testler yapılmıştır. Normal dağılmıyorsa non-parametrik testi gidecektim. Ama bizim verilerimiz normal dağılıyor, kabul ettik. Nasıl yaptık normallik testini? Tekrar edelim. Descriptive Statistics'ten gelip Explore seçeneği.
Buraya bağımlı değişkenler kısmına maddeleri sol taraftan sağa attık. Buralara herhangi bir şey değişken atmaya gerek yok. Tüm ölçek maddelerini buraya attık. Statistikten descriptive zaten işaretliydi. Yüzde almak istersek bunu da alabiliriz ama şu an ihtiyaç yok herhalde. Plots. Bu seçenek önemli. Normality işaretlemezsem normallik testi yapmış olmam. Bu seçeneği işaretliyorum. Histogramı da işaretliyorum. Çünkü histogram grafiği de önemli bir şey söylüyor bize. Yani normal dağılım eğrisinden maddeler veya madde ne kadar uzaklaşıyor, kullanıcıların verdiği cevaplar bunu gösteriyor. Evet, burayı beklediğimiz zaman da arkadaşlar analizler geliyor. Yani şunu özetleyecek olursak aslında anlatmaya çalıştığımız şey, normallik testinde sadece tek bir tabloya bakılmaz. Ne yaptık? Birinci anlamlı çıktı mı? P değerine baktık. Çıktı veya çıkmadı ama ikinci değer, yani ikinci olarak baktığımız şey önemliydi. Basıklık ve çarpıklık değerleri ve genelde ona göre de karar verilir. Grafiklerle desteklenerek dedik. Hemen ilk bakacağım tabloyu tekrar ediyorum arkadaşlar. 41 maddelik bir tablo. Evet. Test of Normality, yani normallik testi dediğimiz iki tane arkadaşlar test var. Kolmogorov, Smirnov ve Shapiro-Wilk. Şimdi bu iki testte significant, yani anlamlılık aramıyoruz. Aslında anlamlı çıkmamalı. Normal dağılıyor kabul etmek için ama çıkmış. Bu birinci seçenekti. Baktık. Şimdi bunu destekleyeceğimiz şey üstteki değerlerdi. Hemen birinci maddeden örnek verdik ve her bir maddeyi bu anlamda incelemek gerekiyor. Evet. Skewness, çarpıklık, kurtosis de basıklık demek. Baktığımız zaman çarpıklık değeri ve basıklık değerini eksi 1,5 ile artı 1,5 arasında çıkması gerektiğini söyledik. Öyle çıktığı için de normal dağılıyor kabul edebildik. 0.203 veya işte 0.390. Eksiye bakmaksızın diğer bir ipucu da şuydu. Error değerleri, sağdaki değerleri 2 ile çarpıp bakıyoruz ki buradaki değerden büyük mü? Yani nokta 138 çarpı 2, 2 çarpın ne çıkıyor? Şuradaki değerden yüksek çıkıyor. Bunu eksiye bakmaksızın 2 ile çarpın buradaki değerden yüksek çıkar. Diğer bir ipucu da sıfıra ne kadar yakınsa o kadar normal dağılıyor kabul edilir. Ve dedik ki biraz daha bazı literatür, yani bunu destekleyecek literatür bulabilirsiniz. Literatürde der ki eksi 1.96 ile artı 1.96 arasında da değişebiliyor. Eğer değerlerimiz biraz daha öyle çıktıysa siz onu kabul edebilirsiniz. Onu baz aldım, normal çıktı diyebilirsiniz gibi ipucu verdik.
Diğer değişkenler, yani diğer maddeler de o şekilde çıktı. Son olarak tekrar grafik okumaya gelelim. Normal dağılım eğrisinden ne kadar uzaklaştıklarına her bir madde için bakabiliriz. Evet, çan eğrisi gibi çıkmasını bekliyoruz. Yani şöyle normal dağılım eğrisi bekliyoruz. Biraz normal dağılım eğrisinden uzak ama hani aşırı da uzak olmadığını söyleyebiliriz. Bakın normal dağılım eğrisi 45 derecelik bir çizgi var ve burada işte beklenen buna yakın olması. Burada da maddelerin olabildiğince saçılmasına bakılıyor idi baktığımız zaman. Bakın gözlenen değerler. Diğer bir grafikte iki eşit parçada olması iyi bir şey dedik. Yani normal dağılıyor. Eşitlik sağlanmış. Yani normale yakınlık. Şuradaki düz çizgilere baktığımız zaman mesafelerin üst ve altta eşit olması. Bu da normalliği anlatıyor bize. Ne kadar eşit olursa mesafeler o kadar normale yakın diyebiliriz. Ki hemen mesela normal olmayan da bir maddeden örnek vermiştik. Hepsi eşit değildi bakın. Biraz alttaki maddelere bakacak olursak biraz da alttan örnek vereyim. Mesela burada normalden bakın bir farklılaşma var. Yukarıda herhangi bir şey yok yani baktığımız zaman. Bazı maddeler çok da uygun olmayabiliyor. Evet arkadaşlar, bugün hani anlatmaya çalıştığım şey aslında önemli. Çünkü önemli bir karar verme aşamasında yapacağım analiz normallik testidir. Normallik testi yapmadan eğer yaparsak bu size sorgulanır. Yani soru olarak geri döner. Normal dağılıyor mu da parametrik test yaptın, neden non-parametrik yapmadın diye. Dolayısıyla biz bunu bu şekilde ortaya koyduktan sonra compare mean'deki işte karşılaştırma fark testlerine geçebileceğiz. Evet, bu veri setinden ilerleyerek önümüzdeki hafta arkadaşlar bunları irdeleyeceğiz diye düşünüyorum. Evet, normallik testinden bahsettik. Normallik testi parametrik veya non-parametrik analizler yapıp yapmayacağım, yani hangisini yapacağım aşamasında karar verme, sorgulama analizi idi. Bu şekilde birkaç tabloya ve grafiğe bakarak test ediyoruz diyebilirim. Tek bir şeye bakmıyoruz dedik. Bunu bu şekilde not alabilirsek ve bu aşamadan sonra da Compare Mean'den devam edecek olursak veri setimizi, analizlerimizi yapacağız, bulgularımıza devam edeceğiz. Evet, haftaya parametrik testlerle devam edeceğiz. Görüşmek üzere.